Bir sebze suyu yapacağız risottoda kullanmak için. O yüzden sana şu malzemeleri vereyim. Şunları vereyim, şunları ben doğrayayım. Ben de önce risottonun soğanından başlıyorum doğramaya. Küp küp. Eğer arpacık soğan yoksa aslında normal kuru soğanla yapacaksınız. Kuru soğanı küp küp doğrayıp yapabilirsiniz. Açalım ocağımızın altını.
Bu arada sebze için
Heh, ona hemen eklemelerimizi yapalım. Burada güzel taze kekiğimiz var. Şöyle bir taze kekik ekleyelim sebze suyumuza. Bir dal biberiye ekleyelim. Heh, sarımsak da koyacağız tabii, unutmayalım. Soğanla beraber sarımsağı da doğrayayım hemen. Soğanın ve pirincin renginin çok değişmemesine, yani kahverengi olmaması lazım. Pirinci çok kavuracağız soğanı da ama dikkat edeceğiz ki yanmasın, yani yanmaya başlamasın. O yüzden çok aşırı ısıtmayalım tenceremizi, tavamızı. Biraz böyle hafif derin bir tava uygun olur risotto yapmak için. Tamam, biraz daha şey olsun, ee, şeyler, soğanlar birazcık kendini bıraksın. Ben de o arada karidesleri ayıklıyorum. Ve sebze suyu diye başladık ama karidesli bir risotto yapacağımız için e, hazırlayacağımız sebze suyunun içine şu karidesin kabuklarını ve kafasını da atacağım. Böylelikle o da biraz deniz mahsulü suyu gibi bir şey olacak. Hafiften lezzet verecek.
pirinçleri alıyorum yavaştan.
Bakalım, evet, soğanlar gevşemeye başladığına göre pirinci ekleyip sotelemeye devam edebiliriz. Şimdi burada yapacağımız işlem şu, güzelce kavuracağız.
Hı hı.
Ee, ne kadar kavuracağımızı nasıl anlayacağız? Onun için de çok güzel bir yöntemimiz var. Şöyle yapıyoruz, kavuruyoruz güzel yağda. Ee, sonra pirinçler bir süre sonra yavaş yavaş artık nişastasını çıkarmaya başlayacak. Ve nişasta çıktığı anda da hafiften hafiften tencerenin dibine yapışmaya başlayacak. İşte o size zamanın geldiğini gösteriyor. Artık diyor ki pirinçler artık bana bir şey ekle. <laughs> Ben çünkü artık yapışmaya başladım, yanmaya başladım. Artık bana bir sıvı ver diyor. Sıvı olarak da ilk olarak ne veriyoruz Kübra'cığım?
Fermente üzüm suyumuz var şef.
Fermente üzüm suyumuz var. Ondan veriyoruz. Ve bu fışırtıyı duyuyoruz verdiğimizde. Ee, ve sotelemeye devam ediyoruz. Burada yapmak istediğimiz şey tamamen e, üzüm suyunun uçması, lezzetinin pirinçlerine geçmesi. İstediğimiz bu. O yüzden içinde hiç sıvı kalmayana kadar güzelce e, sotelemeye devam ettiriyoruz.
Çekti.
Tamam. Ona artık enginarlarını ekleyeceğiz. Biraz kenar alabilirsin.
Tabii.
Onları böyle minik minik, e, hepsini de doğramana gerek yok.
Tamam.
Biraz fazla var. Böyle iki tanesini minik minik üçgen üçgen doğrarsan çok güzel olacak.
Bu iyi midir?
Bakayım. Bence iyi. Şu kabukları da yine suyumuza atıyorum. Limon, şey, enginarda da limonu eksik etmeyelim.
Hı hı.
Unutmayın, enginar hemen kararmaya başlıyor. O yüzden her zaman yanımızda bol limon.
Evet, enginarlar hazır.
Şimdi bu üstüne koyacağımız tüm kalıyor. Diğerlerini biraz küçültüyorum. Böyle üçe böleceğim.
Hı hı.
Yerken e, kolay olsun diye. Tamam, o zaman onları pilavın üstüne eklemeni istiyorum senden. Pirincin daha doğrusu.
Ve alıyorum.
Ve aynen tekrar ısıya koyalım. Eğer yağ çok az gözüküyorsa yağ biraz ekleyebilirsin.
Biraz verebilirim.
Birkaç damla da limon sıkıyorum. Hem lezzetini verecek, daha birkaç damla demeyeyim, yarım limon kadar <laughs> sıkıyorum. Hem enginarlar e, beyaz kalacak, hem pirinç de limon lezzetini alacak. Aynı zamanda pirinç, şey, limon pirince çok güzel parlaklık veriyor. Bak koydukça nasıl parlıyor.
Hı hı.
Ee, hem güzel parlaklık verecek, hem esas amacım burada benim lezzet. Bu her zaman ne pişiriyorsak pişiririm. Zaten ne zaman yapsak söylüyorum. Eğer üstünde köpük birikiyorsa bir şeyin, bir şeyin lütfen alın bunu böyle bir kaseye. Bu da yemeğin lezzetinin daha rafine olmasını, daha düzgün olmasını sağlıyor açıkçası.
Burada benim böyle kenarlarım yapışmaya başladı.
Tamam, hafiften şöyle sana biraz sıvı verebilirim onu.
Artık evet, su istiyoruz.
Evet, güzel zaman.
Buradaki önemli detay şef, e, birden tüm suyu vermiyoruz.
Vermiyoruz. Aynen. Suyumuzun altını kapatalım artık. Bu lezzetlerini bıraktılar çünkü. Hatta şöyle yakına alalım onu. Evet, şu suyumuz oldu. Altını kapattık. Onu da süzdüreyim ki daha rahat koyalım.
Hı hı.
Karıştıralım. Güzelce yapışmasın dibine. Ee, şurada bir de defne yaprağını unutmuşuz atmayı. Onu da atalım. O da lezzeti artırsın biraz. Şu tavayı da ısıtacağım. O büyük tek karidesi tek başına pişireceğim çünkü şurada.
Yine sudan alabilirim.
Hemen. Karidesi de sotelerken yine birazcık kekik ve biberiye alıyorum. Bir diş de küçük sarımsak.
Tavayı lezzetlendirsin diye. Biraz zeytinyağı. Bu arada hiç baharat koymadık henüz.
Hı hı.
Bu da önemli bir nokta. Yani özellikle tuza çok dikkat edelim. Çünkü parmesan peyniri kullanıyoruz İtalyanların. Yaşlı bir peynir, yaşlandırılmış bir peynir yani. Ve tuzlu bir peynir doğal olarak. O yüzden e, tuza dikkat edelim. Çok tuz atarsanız bir de parmesan ekleyeceğiz bolca çünkü. Aşırı tuzlu olabilir.
En son atmakta fayda var değil mi?
O yüzden en son tadına bakıp eklemekte fayda var. Tavamız ısınmışken şurada hemen soteliyorum.
Ben bu defne yaprağını alıyorum artık.
Aa. Karides de hemen rengini değiştiriyor zaten ısıyla temas edince.
Hı hı. Yine suyu veriyorum biraz.
Ver ver. Daha var. Bir havlu kağıdın üstüne çıkartacağım bu arada fazla yağını almak için. Oldu zaten karidesler neredeyse diyelim. Özellikle içi tam pişmemişken çıkartıyorum. Yani böyle de yenir aslında tabii, deniz mahsulü sonuçta. Ama sonuçta risottonun içine karıştıracağız. Ve hep uyardığım şey, risotto da sıcak olacak. Ve orada da biraz pişecek. O yüzden karidesi fazla pişirmeyelim. Şu tek karidesimizi de pişirelim burada.
Yine su ilave ediyorum.
Karidesimiz de hazır. Heh, parmesanımız burada. Artık tereyağı da çıkarabilirim. Yine harika küp küp hazırlanmış tereyağlarımız, kullanması inanılmaz rahat. Özellikle risotto yaparken müthiş kolaylık.
Hayat kurtarıyor.
Şimdi evet, heh.
Bağlamadan önce de biraz böyle sulu
Bir tam onu diyecektim, ağzımdan <laughs> aldın. Aynen öyle. Yani bağlama dediğimiz şey de şu. Risotto artık istediğim, pirinçler istediğimiz dirilikte, yani pişti. Ee, en son artık parmesan peyniri ve tereyağı ekleme zamanı var. Ona bağlama diyoruz çünkü hızla karıştırıyoruz ve ikisinin yapısı gereği o birbirine bulamaç gibi bir bütün haline geliyor. Bunu yapacağız şimdi işte. Onu nasıl anlayacağız yapacağımızı? Bir, önce pirincin tadına baktık. İstediğimiz kıvamda. Sonra su oranına bakacağız. Tamamen suyu çekmemiş olması gerekiyor. Bu önemli. Tamamen kurutmadan. Mesela şu anda nasıl durum? İdeal. Önce tereyağı ekliyoruz. Tereyağı ama ekledikten sonra aynı şekilde parmesan hiç durmadan karıştıracağız. İstersen o kısmını ben karıştırayım mı?
şuraya alalım. Olur, nasıl isterseniz ama ocaktan alıyoruz.
Tamam. Ha, sen ekle. Şu şekilde bakın, bir yandan tavayı sallıyorum. Bir yandan da karıştırıyorum. Böylelikle tereyağı her yerine eşit oranda yayılmış olacak.
Son küp de geldi.
Son küp de gelsin.
Evet, tereyağımız, heh, şu küçücük parça, o da eridi. Şimdi bakın artık parmesan ekleme zamanı ama parmesan ekledikten sonra geri dönüş yok. Bunu yiyeceğiz. <laughs> Çünkü durduğu zaman taş gibi olacak oluyor risotto.
Hemen tüketmek gerekiyor.
Evet, ekleyelim parmesanımızı da. Daha da hızlanıyorum. Evet, hazır. Karidesleri ekliyorum. Küçük parça parça doğradım. İçine biraz limon daha sıkar mısın?
Tabii.
Tabağımızı da sana zahmet.
Getirdim şef yanımızda.
Getirdi mi? Süper. Ha, süpersin, tamam. Limon da güzel ekşilik verecek. Tuz biraz ekleyelim. Tamam, yeterli. Evet. Risottomuzun kıvamı da nasıl olacağını göstermek açısından önce koyuyoruz tabağa.
Çok güzel oldu.
Sonra ya sallıyoruz şöyle. Bakın sallayınca çok hafiften bıraktı kendini. Bir anda böyle su gibi akmadı, taş gibi de kalmadı. Çok az bıraktı. Demek ki doğru kıvamdayım. Şöyle iki kişilik yapalım. Tek pişirdiğimiz karidesimizle süsleyelim.